Hava durumuna baktığımızda Eylül'ün son güneşli gününü gördük. Dışarıda piknik yapacak bir yere kendimizi attık. Babam normalde gelmiyordu ama annemin zoruyla geldi. Geldi başımızda dur diye. Hem de sen gelmezsen boğazımızdan aşmaz dedi. Ne güzel daha kurban oldum. Piknikte de hindili güveç yapak dedim. Bolca'nın hindi etini aldım. Bolca'nın hindi eti hem yumuşak hem lezzetli hem de yedikçe yiyesin geliyor. üç tane patates, iki tane patlıcan, üç dört tane biber, dört beş tane domates, iki soğan, bir tane de sarımsak. Hindi etimizi de paketinden açıp güvecimize uygun bir şekilde küp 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 doğruyor. Güvecin tadı ne kavurmaya benzer ne mangala benzer. Kokusuyla seni doyuruyor zaten. Pikniğe gelmek her seferinde eziyet gibi olsa da erinmeyeceğin, yorulmayacağın bir şekilde tutup geleceğin. Tuzu da evde unutmayacaksın ha. Ben unuttum, tam iki kere eve gittim geldim. Sağımızda solumuzda birileri de yok ki istesek.
Recep, suyun akışına, havanın güneşine, ateşin yanışına şu evde durulur mu lan dışarı varken?
Bu gördüğünüz beş altı kişilik güveci biz Kapadokya'dan aldık. Bizim evde tam yedi sekiz tane güveç var.
Biri ocak güveci, biri soba güveci, biri milankaz güveci, biri de tandır güveci.
Hem pikniğe gönülsüz gelip hem de hadi pişmedi mi diye bizi acele ettiren babam imam piştiğini görünce hemen eline ekmeği alıp dürüme başladı.
Acı acı. Bunu herkes yemez.
Şuraya bak.
Süper olmuş süper. Tatlı, lezzetli, harika olmuş ha.
Gurmemiz beğenip on puan verdi. Hadi afiyet olsun.